Merhabalar arkadaşlar, Burcu Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sizlere kendi memleketimin yöresel bir lezzetini yaptım. Biz bilik diyoruz. Başka yörelerde ne deniyor gerçekten bir fikrim yok. Umarım sizler de tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Çorum mutfağından bilik gelsin o zaman. Hadi başlayalım o zaman. İlk olarak kabımıza sekiz su bardağı un alıyoruz. Ortasını açıp bir paket kuru maya koydum ben arkadaşlar. Ama isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. iki tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. dört su bardağı ılık su kullanıyoruz. Hafif ele yapışan bir hamur elde etmemiz gerekiyor bu arada. Yoğurma işlemimizin ardından hamurumuzu bir saat kadar mayalandırmaya bırakıyoruz. Hamurumuz tam da istediğim gibi mayalandı arkadaşlar. Portakal büyüklüğünde bezeler alıyoruz. Yöresel bir lezzet olan tarhanaya bulayarak bezelerimizi tepsimize diziyoruz. Ben sizler için tariflerimi yapıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de videolarımı izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Olumlu ya da olumsuz bütün eleştirilerinizi bekliyorum arkadaşlar. İlk deneyimim olduğu için biraz heyecanlıyım. Heyecanımı da mazur görmenizi istiyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Bütün bezelerimizi aynı işlemden geçirdim arkadaşlar. Hepsi hazır. Üzeri için üç yemek kaşığı yoğurda bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküyoruz arkadaşlar. Ama üzerine isterseniz yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Tercihi size bırakıyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kontrollü pişiriyoruz arkadaşlar. Fırınlarımızın dereceleri farklı olduğu için kontrollü pişirmenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Afiyet olsun.